Selamlar, selamünaleyküm. <coughs> Selamlar, merhabalar. Nerhiriniz selamlar. B, merhabalar. Aleykümselam Mustafa. Fenerli Mustafa. Ha. Burak, merhabalar. Nerhiriniz, ne yapıyorsun abim, nasılsın? Şu an canlı yayın yapıyorum. Ee, yürüyüş yapıyorum.
Etrafta biraz e, belki gürültü vardır. Bir de e, arka plan yapmak istemedim. Ben bu arada kanal boyunu çok seviyorum. Şöyle göstereyim de. Bizim burada böyle dere akıyor. Şöyle göstereyim. Ben burayı çok seviyorum. Hani bu kanal boyunda yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Gözlerinin aşığı demiş. Selamlar. Sildi. Selamlar dedi ama yürümek iyidir. Aynen aynen. Yürümek güzel ya. Hem ha, a, şu an bu arada a, yağmur yağıyor şu an. Sağ ol bu arada. Şu an yağmur yağıyor. Be- belli oluyor mu bilmiyorum. Nisan yağmuru. Nerede oturuyorsun? Bursa. Ya e, bu kanal boyunda yürüyüş yapmayı ben çok seviyorum ya. Bu arada e, benim YouTube'dan canlı yayın açmamı isteyen kişi e, yaz yağmurumu. Biz şu an Nisan'da değil miyiz? Ferdi Tayfur'un Nisan Yağmur diye şarkısı var. Yine Nisan yağmurunda ıslanacağım. Yine sensiz bulutlarla. Şurada bir ufak bir kaza olmuş. Ee, arabayla mot- motor çarpışmış. Şöyle göstereyim de. O kalabalık toplandı ama kavga etmediler Allah'tan. Dolaştılar. Genelde kazalarda kav- kavga olur biliyorsunuz. Valla Nerhir. Ben genelde senin gibi e, saçma konuşanları genelde yayınımda engelliyorum. Haberin olsun yani. E, chatten saçma saçma yazanları genelde engelliyorum. E, haberin olsun. Ondan sonra abi beni neden engelledin demeyin. Şehriban Katran selamlar.
Muzaffer aleykümselam. İyi Allah şükür, sen nasılsın? <laughs> Emirhan Game. Abi sokakta canlı yayın açtığın için teşekkürler. İsmimi okur musun? Ee, bir farkı var mı? Hani e, evde ya da evde ya da sokakta bir farkı var mı? Ağlayan belli oldu. <laughs> Galatasaray. Ağlayan belli oldu. Zeynep Mehmet Zade, Mem, Mehmet Zade. Merhabalar. Emir, Emirhan Game çok sağ ol. Teşekkürler. Teşekkürler.
Hangi, hangi pozisyon? Son, son dakika hangi pozisyon kardeşim? Şey mi? Ee, Davis, Davinson Sanchez'in pozisyonu mu? Bayram mübarek olsun demiş. Kadir eyvallah. İyi de e, ayağıyla Emirhan'a vuran Davinson Sanchez'di kardeşim. Yani ayağını Emirhan Topçu'ya çarptıran e, Davinson Sanchez'in kendisiydi. Orada penaltı falan yoktu. Kendisi ayağını Emirhan Topçu'ya taktırıyor. Penaltı falan değil kardeşim. Penaltı değil. Hayırlı bayramlar demiş. Eyvallah. Ulan ayak uzatan Emirhan değil, Davinson Sanchez ayağını Emirhan'a çarptırdı. Ya Galatasaraylılarda böyle bir muhabbet var ya. Ga- Galatasaraylıların I Q'sunda bir problem var. Emirhan C T N aleykümselam. İzmir'e selamlar. Aziz selamlar. Ben Beşiktaşlıyım. İnşallah inşallah. Maysa aleykümselam. Pro Gamer Ümit selamlar. Abi hangi şehirdesin? Bursa. Hava nasıl? Soğuk değil bence. Biraz serin. Çok hafif çok çok hafif yağmur yağıyor. Aa, sen de mi Bursa'dasın? <clears throat> Sen kesin Nilüfer'desin Maysa. Pro Gamer. Şu an, e, şu an kimseyi moderatör yapmıyorum. E, çünkü seni tanımıyorum. E, tan- tanıdığım insanları moderatör yapıyorum. Seni tanımıyorum. Maysa sen kesin Nilüfer'desin. <laughs> Azerbaycan'da olsam tanımazsın yani. Azerbaycan'la alakası yok. Ben seni chatte ilk defa görüyorum. Fatma Nur Aktaş. Ee, selamlar. İyi bayramlar. Abi yarın canlı saat kaçta açarsın bilmiyorum. Benim ne zaman canlı yayın açacağım belli değil. Ee, yani canlı yayınlara hemen katılmak isteyen varsa bence bildirimleri açın. Ben ee, ne zaman canlı yayın açacağım belli değil. Ben dün gece beşte bile canlı yayın açtım. Dün gece dörtte bile. Dün gece dörtte beşte bile yayın açtım ben. Merhabalar Talha. Selamlar. Hatırladım. Ya işte e, eyvallah. Maysa e, abone olduğun için çok sağ ol. Ya şöyle bir durum var. Bazen soruyorlar işte ne zaman yayın açıyorum falan ya da yarın açacak mısın? A- akşam açacak mısın diyorlar. Benim ne zaman yayın açacağım belli değil. Eyvallah. En, en sevdiğim iltifat. Sohbetin çok sarıyor. Bu iltifat çok güzel. Yo. Burası burası Türkiye.